İngiltere'nin bir eyaletinde üç kişilik bir grup markette bir kıza cinsel organını göstermekle suçladıkları adamı linç etti. Öfkeli grup adamın kafasını yere bastırarak defalarca tekmelediler. Olay yerinde görgü tanıkları tarafından çekilen görüntülerde üç kişinin yerde yatan adamın kafasına ve vücuduna beyzbol sopaları ile vurulduğunu görülüyor. Saldırıya uğrayan adamın ben yanlış bir şey yapmadım diyerek yalvarmasına rağmen grup adamı dövmeye devam etti. Polis olaydan sonra hastaneye kaldırılan adamın gittiği markette hırsızlık yaptığını ve daha sonra bir kadına cinsel organını gösterdiğini doğruladı. Bu görüntülerin sosyal medya üzerinden yayınlanması farklı tepkilere sebep oldu. Bazı kişiler grubun tacizciyi dövmesini desteklerken bazı kişiler ise ne olursa olsun bu şekilde bir cezalandırmanın doğru olmadığını söyledi. Olaydan sonra açıklama yapan polis insanların bu şekilde adaleti sağlamalarının yasalara aykırı olduğunu söyleyerek bu tür davranışlardan uzak durmasını istedi. Olayla ilgili soruşturma devam ederken tacizciye saldıran kişilerin gözaltına alınıp alınmadığı hakkında açıklamalar yapılmadı. Lütfen bu tarz videoların devamı için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.